Yeni kabinenin gündemi. Ne yapacak? Bu hükümet ne yapacak? Sayacağım şimdi hedeflerini, söyledikleri şeyleri. Ya ama lütfen ciddiye alalım. Yani hemen böyle bir şey almayalım. İyi takip edelim. Ev hanımlarına emeklilik getirecek. Deprem bölgesine uydu kentler kuracak. İstanbul'da kentsel dönüşüm yapacak. Afet risk yasası çıkaracak. Şehir konut finansman modelini getirecek. Kira ve ev fiyatlarına müdahale edecek. Ediyor da şu anda. Yeni anayasa yapacak. Kırklar, CHP eliyle sokturulan, CHP'li seçmenin oylarıyla içeriye sokturulan taze kuvvet kırkları takviyesiyle. Unutmayın sevgili dostlar. Yani CHP'nin biz genel merkezinin, CHP genel merkezinin ne olduğunu 8